Cehalet nedir? Cehalet bilgisizlik değildir. Cehalet aslında karanlıkta kalmak da değildir. Herkes öyle söylüyor. Orada bile yanıltıyorlar bizi. Cehalet ışığı ve bilgiyi reddetmektir arkadaşlar. Bunun için bilgiyi de kullanmaktır yeri geldiğinde. Yani gayet bilgili ama cahil insan pek çok var. İşte bu yüzden var değerli dostlar. Cehaletin ölçümetresi veya ölçülebilir şeyi bilgi değil. Niyet, amaç, hedef gibi şeyler. Peki yanlışlarına doğru demeyenlere sertsin demek. Hemen işi psikoya şey yapmak. Gerginlik istemiyorum. Ya bu sözün kendisi bile karşıyı geriyor aslında. Gerginleşmeye gerek yok falan. Direkt bir suçlama var, direkt bir aşağılama var. İşte bilgili insan bunu demez. Gerginliğe gerek yok demez. Olayın geriliyor olduğunu hissetse, anlasa dahi. Buradan hareketle değerli dostlar, aklını beğenmeyen, zekasını beğenmeyen bir tek kişi hayatta tanıdınız mı? Kolinin üstüne aptallık yazsam, İstiklal Caddesi'ne bıraksam bir hafta kaybolur mu o koli, elleyen olur mu? Demek ki aptal yok. Herkes akıllı çünkü ona el uzatmıyor. O tukaka, kötü bir şey, negatif bir şey. Ona elini uzatmıyor.